Tüp bebek tedavisinde son yıllarda kümülüs hücresi co-kültürü denilen bir teknoloji uygun kullanıldığında gebelik oranlarını arttırmaktadır. Özellikle tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında embriyo kalitesinin iyi olarak gelişmediği hastalarda, endometriozisli hastalarda embriyo kalitesi iyi olmadığında, endometriozisli hastalarda embriyo kalitesi iyi olmadığında, 35 yaş üzerindeki hastalarda embriyo kalitesi iyi olmayıp gebelik oluşmadığında bu teknolojinin laboratuvarlarda ilave olarak kullanılması çözüm sağlayabilmektedir. Bu teknikte yumurtanın çevresinde, yumurta gelişirken yumurtanın çevresinde olan kümülüs hücreleri laboratuvarda üretilerek embriyonun yanına yoldaş olmakta, onu desteklemektedir. Özellikle de transfer esnasında bu hücrelerle transfer yapılmakta ve bu embriyoların rahim içine yapışmasını, rahim içine tutunmasını da kolaylayıcı etki göstermektedir. Onun için kümülüs veya kümülüs hücreleriyle yapılan co-kültür uygun olduğunda, uygun vakalara uygulandığında bir alternatif olabilir. Sizi gebeliğe ulaştırmada, düşükleri önlemede iyi bir yardımcı olabilir. Lütfen sorunuz, uygunsanız size de uygulanmasını isteyiniz.